Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik kitabının 4. ünitesinde yer alan kesirlerle işlemler konusuna başlıyoruz. Öncelikle tabii ki biz toplama konusunu göreceğiz arkadaşlar. Basit kesirlerle toplama dediğimizde bakın nasıl yapılıyor. Şimdi bize bir soru soruyor. Diyor ki muzlarımın önce 3/8'ini sonra 4/8'ini yedim. Muzların kaçta kaçını yediğimi bulabilir misiniz diye soruyor. Evet, yardımcı olalım mı bulmasına? Önce kafamızda bir şöyle düşünelim. Modelliyoruz. Önce 3/8'ini yani 8'e bölünmüş olan bütünün 3'ünü yemiş. Ondan sonra da 8'e bölünmüş olan bütünün 4 parçasını yemiş. Evet, bunları toplarken yapacak olduğumuz şey şu arkadaşlar. Bakın burada da kısaca ifade edilmiş. Paylar toplanır. Paya yazılır. Yani 3 ile 4'ü topluyoruz. Hemen paya arkadaşlar yazıyoruz. Sonucun yani toplamın payı olarak yazıyoruz. 3, 4 daha 7. Paydalardan da eşit olduğu için arkadaşlar herhangi birini alıp paydasına, toplamın arkadaşlar paydasına yazıyoruz. Sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak arkadaşlar bakın nasıl 0 ile 1'in arası kaça bölünmüş arkadaşlar? 8'e bölünmüş. Yani bütünümüz bizim 8. Öncelikle 3 3/8'ini yemiş. Yani 1, 2, 3 parçasını yemiş. Sonra 4 parçasını yemiş. 1, 2, 3, 4. Nereye geldik? Evet. Gördüğümüz gibi arkadaşlar birbirine eklediğimizde 7/8'e geldik. Evet, burada da arkadaşlar yine görmüş olduk. Şimdi burada bakın etkinlikler var. Bunları arkadaşlar yaparsanız çok güzel bir şekilde kavrarsınız. Kavramamıza çok yardımcı olacaklardır. Evet. Şimdi gelelim bakalım bir başka soru var. Acaba yardımcı olabilir miyiz? Doğum günümü kutlamak için aldığımız pastaların 12/10'unu öğlen, 16/10'unu akşam yedik diyor. Doğum günümde ne kadar pasta yenildi? Evet, yardımcı olabilir miyiz? Tabii ki hemen o zaman modellemesini yapalım. Önce neymiş arkadaşlar? Pastanın 12/10'u. Bakın iki tane bakın burada bütün var. Bu bütünler 10'a 10'ar parçaya bölünmüş. Burada bakın 10 parçanın 10'u da alınmış. Diğerinde ise arkadaşlar 2 parçası alınmış. Toplam 12 parça alınmış. 10'a bölünüp 12 parçası arkadaşlar alınmış. Diğerinde ise 10'a bölünüp 16 parçası alınmış. 10 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da 6 parça da burada var. Bunları toplarken yapmamız gereken yine aynı şekilde arkadaşlar pay kendi içerisinde işlem yapılıyor payda. Birbirine ekliyoruz. 12, 16 da arkadaşlar 28. Payda ise kendi içerisinde her ikisi de eşit olduğundan dolayı bir tanesini alıp toplama yazıyoruz arkadaşlar. Toplam 28/10. Evet, kısaca ifade edecek olursak paylar toplanır. Toplamın payına payda, ortak paydanın da arkadaşlar bir tanesi aynen paydaya yazılıyor. Şimdi Bir de arkadaşlar ne kaldı? Tabii ki tam sayılı kesirler kaldı. Tam sayılı kesirleri toplarken ne yapacağız peki? Şimdi ona bir örnek görelim. Nalan Hanım öğle yemeğinde 2 tam 3 bölü 6, akşam yemeğinde ise 1 tam 2 bölü 6 domates kullandı. Nalan Hanım ne kadar domates kullandı? Hemen önce modellemesini bir yapalım. Bakın önce ne olmuş? 2 tam 3 bölü 6. 2 tane tam. Diğerinde ise 3. Tamda ise ne var? 6'ya bölünmüş. Bunun 3 tanesini kullanmış. Yani basit kesir. Gördüğümüz gibi burası. Zaten neydi? Tam sayılı kesirler. Tam sayı ile sayma sayısı ile basit kesirin bir araya gelmiş şekliydi hatırlayacak olursak. Evet. Diğerinde ise 1 tam 2 bölü 6 idi. 1 tam, diğeri ne olmuş? 6'ya bölünmüş. İkisi alınmış. Yan yana koyacak olursak bunları ne olur? 2 tam burada var. 1 tam da burada var. Etti 3 tam. Gördüğümüz gibi. Diğerlerinde ise bakın her ikisi de 6'ya bölündüğünden dolayı bir 3 parça burada var. 2 parça da burada. Toplam 5 parça olmuş oluyor. Yani kendi içerisinde biz hemen işlemlerini yapmış oluyoruz. Tamlar 2, 1 daha 3. Gördüğümüz gibi tam sayıları topladık kendi içerisinde. Payları kendi içerisinde hemen topluyoruz. 3, 2 daha 5. Paydalarda ise her ikisi aynısı olduğu için bir tanesini paydaya yazmış olduk. Evet arkadaşlar, burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar tam sayılı kesirlerdeki toplamayı da bitirmiş olduk. Bununla ilgili arkadaşlar çok güzel hazırlanmış örnekler var, etkinlikler var. Bunları yapmanızı özellikle tavsiye ediyoruz. Konunun daha güzel anlaşılabilmesi için. Gelecek derste buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.